Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bulgur yapacağız. Ondan dolayı buğdaları yıkamaya getirdik. Bu part 1, daha part 2 versiyonları da var. Bulguru uygun fiyata almak isteyenler ne şartlarda yapılıyor görsün. Evet arkadaşlar. Burası da Gölçayırı. İşte bizim buğdaları yıkadığımız yerin oraya gelen su buradan akıyor. Şimdi biz köy dilinde ona kurun diyoruz. Ama farklı şekilde farklı şey diyenler de vardır tabii ki. O kuruna akan su buradan geliyor. İlerisinde de bir havuz var. İşte köyde bağ bahçesi olan kişiler buradan suyunu tedarik ediyor. Ama buranın suyu çok güzel. Şimdi ilerisinde doğal su kaynağı var, göze var. Çok soğuk ve çok güzel bir suyu var. Ramazan'da falan böyle oruç tuttuğumuz zaman gelir buradan su götürürüz. Doğal kaynak suyudur. Suyu sabah babam işte bu tarafa çevirdiği için şimdi gidip tekrardan havuza çevireceğim. Burası da arkadaşlar söylemiş olduğum havuz. İşte bizim köylüler genelde bilirler. Gölçayırı deniyor buraya. Gölçayırı'nda olan havuz burası. Çok iyi bura. Görüyorsunuz.
Şimdi gidip suyu havuza çevireceğim. Buradan çevireceğim arkadaşlar. Söylemiş olduğum doğal kaynak suyu burada. Orayı da size göstermek istedim. Görüyorsunuz. Doğal kaynak suyu. Yerin dibinden çıkıyor böyle. Çok aşırı soğuk. Biz daha öncesinde gelir burada koyun falan otlatırdık. İşte burada çay verdik. Piknik falan yapıyoruz bazen gelip. Buralarda eski evler. Çok eski zamanda olan evler. Tabii kullanılmadığı için biraz harabe olmuş. Biraz rüzgar var. Şimdi bulgur işinin part 2 versiyonu başlıyor. Kazanlarımızı getirdik, kurduk. Bunlar da orijinal tezek. Odunlarımız burada. Şöyle kazanlarımıza bir miktar su ekliyoruz. Daha sonra buğdayları içine döküp pişireceğiz. Hedik olacak. Burası da bizim köyümüz. Şu karşı taraf cami. Geldim babama yardım edeyim. Ağır işler bunlar.
Babam yıkadığımız buğdayları şu anda kazanlara döküyor. Ben o sırada drone çekim yapıyordum. Kuzenim Fatih ile beraber yıkadığımız buğdayları şu anda kazanlara aktarım yapıyorlar. Burası bizim evin önü arkadaşlar. Burası bahçemiz. Ön tarafta, karşı tarafta mezarlık var. Karşı tarafta bizim komşuların evleri. Aynı zamanda akrabalarımız da. Yine mahalle kısmını da drone çekmek istedim. Bu evlerin sahibi değerli abilerim, amcalarım bu evleri çekmemi istedi. Evlerin yakınlarını çekmemi istedi. Onların evlerinin oraları da çekmek istedim.
Çocukluk zamanlarımızda biz bu mahallede oyun oynardık. İşte saklambaç, cıttılı, yerden yüksek, ayağım yağlı gibi oyunlar oynardık. Mahalle oyunlar oynardık. Bizim mahalle kalabalıktı o zaman. Mahallenin çocuklarıyla beraber oyunlar oynardık buralarda. Genelde akşam oynardık. Akşam hep beraber toplanırdık. Buralarda oyunlar oynardık. Gündüz de misket, aşık böyle oyunlar oynardık. Açık mavi olan renkli ev halamların ev. İlerisinde Erol amcamgil var. Hemen drone'la o yana doğru gidiyorum. Ağaçlar var. Ağaçların diğer tarafı Erol amcamgilin evler. Çocukluk arkadaşım, yani kardeşim gibi sevdiğim Furkan, onun oğlu. Onların evi burası. Onlar da bayağı bir erik yarmışlar. Görünüşe göre şu anda öyle. O çatıların üzerinde olanlar erik yarması.